Batın yok. Kameram var. Ay gelmiş. İlk videoma Batın'ı alıyorum.
Şak.
Bilirsiniz 18 abonesi var. 19 bile.
Bize göre çok. Nah çekmeyeceğim.
Batı'na da abone olun. 50 abone olsun. Canlı yayın yapacak.
Evet yapacağım. Oyun videoları şey yapacağım.
Oraya ben de gelmemi isteyenler şu an abone olsun. Gitti. Ben niye nah çekmedim ya? Su içerim. Şu an herkes uyuyor ya. Karanlık, kapkaranlık. Şimdiki çocuklar annesinden gizli bu videoyu izliyordu. Telefon yasağı olanlar. Ben de böyle yapıyordum. Annem tabletini saklıyordu. Ben de onu bulmak için her yere bakıyordum. Sonunda bulduk. Batın gelmişti. Onu bulmaya çalışıyorduk. Sonra bulmuştuk. Yatağın altına koyuyor ya. Bir tane daha video yapacağım. Yatağın altında kalma videosu. Uzun bir video olacak. 3 dakika, 3 dakika, yani 5 dakika falan olacak. Oyun videosu yapmamı isteyenler var mı? Oyun videosu yapmak isteyenler gelsin yazsın yoruma. Ne yazacaksınız biliyor musun? Oyun videosu, oyun videosu, oyun videosu kalp. Size kalp atacağım. Bana yorum atanların hepsi kalp alıyor. Ama mesela küfür edenler banlarım. Aynen. En sevdiğiniz içecek nedir? Benimki limonata. Hadi görüşürüz. Mateo abone olmayı unutmayın. Mateo. Terere. Tum tum. Hadi görüşürüz. Nah çekelim mi? Bu video da 3 dakika olacak. Olsun. Çok az kaldı ya. Oldu bile. Hadi görüşürüz. Bay bay.